Rusya ordusu Kızıl Meydan'da gövde gösterisi yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı kazanılan zaferin yıl dönümünde füze kalkanını delen füzeler görücüye çıkarıldı.
Rusya, NATO'nun füze kalkanına hiçbir savunma sisteminin durduramadığı bu füzelerle meydan okudu.
Которые.
Askerler ve tankların geçiş töreninin ardından sıra füzelere geldi. Gözler İskender M ve Topol M adı verilen bu füzelerdeydi. Rusların görücüye çıkardığı bu iki füze Amerika ve NATO'nun füze kalkanı projesine karşı geliştirildi. Özellikleri füze savunma sistemlerine yakalanmamaları. Nükleer başlık taşıyabilen ve dünyanın en uzun menziline sahip olan füzeler hedefe sabit gitmiyor, sürekli yön değiştirebiliyor. Bu sayede füze kalkanları tarafından vurulamıyor.
Skynet karşılık verdi.
Evet, Rusya'daki hedeflere karşı füzeleri ateşledi.
Neden Rusya'ya saldırdı? Onlar dostlarımız değil miydi?
Çünkü Skynet Rus karşı atağının buradaki düşmanlarını yok edeceğini biliyordu.
Tanrım.